Oğlum sen biliyor musun ben yıllarca burada geldim seni bekledim lan bu denize baka baka.
Demek hakikaten bekledin ha senelerce.
Oğlum bana bak bana. Ben var ya hala senin o bulduğun küçük Sadiye'm. Bakma böyle kazık kadar adam olduğuma. Eğer seni unutaydım en başta ona haksızlık olurdu kardeş.
Korkma, ellerimiz bulanmayacak kana. Bir ihanet maddesini ihlal eder sonrasında yara. Doymuyorum sana, doymuyorum alkol anla soymuyorum.
Ölüm ölüm dediğin nedir ki? Ben senin için yasamayi göze almışım.
Alo.
Telefonda bile düzgün konuşamıyorsun Zaza. Elo ne demek?
Yo ne diyeceğim ya?
Efendim diyeceksin, emredin diyeceksin, emrinizdeyim diyeceksin.
Yanlış numara.